Selamünaleyküm. Taha Bey nasılsınız?
Aleykümselam. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
<clears throat> Hoş geldiniz.
Geldik, hoş bulduk.
Evet, saraya.
Darphanenin önündeyiz.
Darphaneyi rahat bulabildin mi bu arada?
Yani açıkçası görevliye sorunca burayı gösterdi.
Evet. Bu aşağıdan söylemiştim telefonda. Gülhane'nin aradaki yokuştan çıkarsan direkt Darphane'nin önüne gelebilirsin diye.
Hı hı, hı hı.
Çünkü hani daha evvel programda e, gezdik dolaştık seninle. Bu Bab-ı Hümayun kapısı vardı.
Evet.
Bab-ı Hümayun adındaki kapı.
Evet.
Oradan geldiğimizde biraz daha uzak oluyor burası. Daha önce gelmiş miydim bilmiyorum buraya.
Şimdi açıkçası tabii saraya defalarca sizinle de geldik. Onun haricinde şahsi gelişlerim de oldu ama Darphane'nin mesela burada olduğunu bilmiyordum yani. Ee, bu konuyla alakalı hiç bilgim yoktu. Zaman zaman diyorduk Darphane'nin orası ama başka bir semtte, başka bir ilçede olduğunu düşünüyordum açıkçası. Bunu da öğrenmiş olduk bu vesileyle.
<clears throat> Burada benim özellikle sana vurgulamak istediğim, anlatmak istediğim birkaç mevzu var. Şimdi tabii darphane deyince adı üzerine para basılan yer.
Hı hı.
Ama tabii bugün para deyince insanımızın aklına daha çok kağıt paralar geliyor. Belki biraz da madeni para. Ama eskiden tabii hadise biraz farklı. Devletin kasasında bugün tabii altınlar belli bir miktarda külçeler halinde dururken Osmanlı Devleti'nde biraz hadise farklı. Bizzat paranın kendisi değerli zaten. <clears throat> Yani kağıt para basılana kadar para altın ya da tabii ki değerine göre gümüş paralar var.
Evet.
Osmanlı Devleti'nin kuruluşu, yükselişi ve çöküşüyle alakalı paranın da ayrı bir dalgalanması var. Ve tabii Osmanlı Devleti'nde paranın basıldığı yer de burası zaten. Tabii bugün Röleve ve Anıtlar Müdürlüğü olarak kullanılan sarayın birinci avlusu içerisindeki bu bölgede Osmanlı Devleti'nde ilk paranın biz Osman Gazi tarafından işte Söğüt bölgesine basıldığını biliyoruz.
Hı hı.
Çünkü bir devletin hakimiyet sembolü olarak para bastıracak, nöbet vurduracak. Bunlar çok önemli. Bir de hutbe okutacak kendi adına. Osman Gazi döneminde basılan para gümüş küçük bir para. Ve devlet büyüdükçe bu gümüş paranın boyu da büyüyor. Ve Fatih Sultan Mehmet dönemine geldiğimizde ilk kez altın para basılmaya başlanıyor. Tabii Fatih İstanbul'u fethetmiş ve artık para burada basılmaya başlanıyor.
Ee, o zaman Fatih Sultan Mehmet döneminde mi yaptırılmış burası?
Döneminden kalmadır. Ama tabii daha sonra bir yığın ekleme yapılmış büyük bir bina. Ve işin ilginç yanı şu, artık devir geçip de Osmanlı daha da büyümeye başladığında Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fatih dönemindeki o ilk altın para artık el ayası büyüklüğünde kocaman bir altın para haline gelmiş. Hatta o dönemde bir darb-ı mesel bütün halk arasında yaygın. İşin ilginç yanı bugün de hala kullanıyoruz. Hani birine kızdıkları zaman gavur mangırıyla on para etmez diyor.
Evet.
Şimdi düşündüğünüz zaman yani yabancının parasıyla işte bu adamın vicdanı on para etmez. Burada ifade edilen mantık çok enteresan aslında. Osmanlı Devleti'nin parası dev bir altın para.
Yabancıların parası mangır, yani teneke.
Teneke.
Zeytinyağı tenekesinden yuvarlağı kes para işte yani öyle bir durum. Ve bu kadar arada bir mukayese farkı var. Ama gel gör ki Osmanlı Devleti'nin zayıflamaya başladığı dönemlerde, o onu güçlü yapan inanç değerlerinden bir bir koptuğu dönemlerde ekonomi de bozulacak ve paramız da durmadan küçülmeye başlayacak. Üç ayda bir Yeniçerilere biz ulufe dağıtıyoruz.
Hı hı.
Ulufe'de gümüş para veriyoruz, akçe. Ve bu gümüş paranın tabii ki paranın içine katılacak gümüş oranı her geçen gün azaltılıyor. Tabii Yeniçeri bunu başta anlamıyor. Esnafa gidiliyor, paralar ödeniyor ama esnaf bunu anlıyor. Üzerine on para yazıyor ama ancak sana sekiz paralık mal mülk veririm diyor. Çünkü gümüşü az. Daha sonra saray ne yapıyor? Parayı kertikli hale getiriyor. Tabii kertikli hale getirince ne oluyor? Kenarlarından kazanmış oluyor gümüşten.
Evet.
Kertikli. Sonra bir daha para basacak. Kertikler yuvarlaklaştırılıyor. Biraz daha küçülüyor. Kertik yuvarlak, kertik yuvarlak derken gümüş pul kadar kalıyor. Sonra artık gümüş de basılamaz hale gelip mangıra dönüşüyor. Ve günümüzdeki durumu zaten biliyorsun.
Evet.
Yabancının parası almış yürümüş. Bizim paramızın değeri onlara göre biraz daha az. Ama hala gavur mangırıyla on para etmez darbe meselini kullanmaya devam ediyoruz.
Sözü değil mi? Güzel.
Bu Darphane şahsında size şunu anlatmak istedim özellikle. Osmanlı Devleti'ni güçlü büyük yapan o nüveleri, inancı korudukları müddetçe büyümüşler ve paraları da değerli hale gelmiş. Bunun sebepleri açık ortada. Aslında bunları dikkatle inceleyip bunlara bizim de sarılmamız gerekiyor.
Hiçbir şey tek taraflı olmuyor aslında. Yani e, bir şeyde ilerleme ya da büyüme söz konusu olduğu zaman maddi manevi oluyor değil mi yani?
Evet, evet.
Sadece madden büyük, manen bir e, eksiklik olduğu zaman zaten bu çok kalıcı bir şey olmuyor. Çok geçici bir takım e, ne diyelim onu, e, kaygan bir zemin üzerinde oluşmuş oluyor. Ama maddi manevi eğer büyürseniz, büyümeyi sağlarsanız bu çok daha önemli bir şey. O yüzden e, tabii o dönemde, Kanuni döneminde e, gerçekten Osmanlı ecdat çok ciddi manada ilerlemeler kaydetmiş ve bunu hem maddi hem manevi alanda yapmış değil mi hocam?
Kesinlikle. İçeriye girelim istersen. Şöyle bir dolaşalım. Hatta şunu da söyleyeyim. İstanbul'un en güzel kuş saraylarından biri de içeridedir.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Buyurun.